Dostlar, yeni bir videodan selam. Layla aldım altın koridoruna. Takımımızın draftı biraz kötü oldu. Rakibe de ani hasar hero'larını, uzaktan vuran hero'ları, efendime söyleyeyim fiskeli Belerick, Granger, Xavier, Paquito, Ling ne varsa saldık.
Welcome to Mobile Legends!
Biz de böyle ucubeler sirki gibi
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
bir takım olduk.
All troops deployed!
<clears throat> Ben de ne alayım diye düşündüm. Yani erken oyunda zaten herhangi bir üstünlük kuramayacağımı biliyordum.
Back up! Understood.
Dolayısıyla ezilmemek adına belki farm atarız, late'de taşırız diye Layla tercih ettim. Çok fazla açılmayacağım. Böyle minyonu alıp çıkacağım sadece. Beni dürtmesine müsaade etmemem lazım. Zaten range'im ondan daha yüksek.
Let's loosen up a bit.
Q tutturduğum takdirde iş yaparım. Minyonlara son vuruş atmaya özen gösteriyorum. Biraz tiltim önceki maçlardan. Yani sabrımı zorlayan maçlar yaşadım. İt kardeşim, it. İt.
Watch out. My ammo has piercing eyes.
Erken oyundaki avantajını kullan. Güzel, onun da son vuruşu geldi.
First blood.
Oradan bir şey çıkmaz ama.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Devamı da gelmez onun. O da ölecek.
Ally has been slain.
Evet, bütün kötü senaryoların başlangıcı.
Yeah, momentarily.
<clears throat> Erken oyunda
Huh.
bu pikle agresif yapmamamız gerektiğini belki size
Target in sight. Layla taking the lead.
anlatırdı. Yani güzel.
Slain an enemy.
Left is the energy gun to success.
Ling gelebilir buraya. Orada bir şey oldu. O neydi ya? Etkin şey mi? Naruto'dan mı?
No case too small for Officer Layla.
Tamam. Şöyle açılabilirim belki biraz. Ling yukarıdaydı diye gördüm. Evet. Turtle alıyor. Belerick gelmiş.
I joined Saber for a reason.
Hoş gelmiş. <clears throat> Turtle'ı bana şeyi vermeyecek. Yengeci vermeyecekler bana. Önemli değil. Bu arkadaş bizi ultileriyle dürtmeye çalışacak. Bu şekilde.
This is the price you pay.
Biz de ona
An enemy has been slain.
Fırsat vermememiz lazım ama yani nasıl vermeyelim? Elimde de Layla var maalesef.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Ultisi var.
Happy New Year! We're behind in gold.
They picked the wrong fight.
Gather up the turtle!
Geride duruyorum.
Battle spell is ready.
Son vuruşunu kaçırdım.
Ult is ready.
Taret minyonunun şu şeyli olan altını daha yüksek olanın.
Battle spell is ready.
O kötü oldu. Altında benden önde mi? Yo, önde değilmiş. En yukarıda ben varmış.
Watch out. My ammo has piercing eyes.
<clears throat> Kritik balta önerdim bu arada. Hasarım fazla olsun diye. Eğer içime girip
Want the Ever Q? You'll have to get through me.
beni burstlemeye çalışırsa, ani hasarla kesmeye çalışırsa bir karşılık verebileyim diye. Birazdan bitecek. Ondan sonra fırtına alacağım. O yüzden bu kadar safe kalıyorum. Kendimi güvenceye almaya çalışıyorum.
Fugitive? Yeah, momentarily.
An enemy has been slain.
Yenilenmem geldi. Güzel. Eğer birkaç ulti yersek,
Double kill.
yemedik de güzel oldu.
Slain.
Yukarıda da 3 kişiyi kesmişler. Güzel. Badang'la bir işler yapabiliriz. Franco'nun fiske ultisiyle bazı işler yapabiliriz. En azından Granger'ı veya Ling'i çıkartmak adına.
Target in sight. Layla taking the lead.
Gerisi için de bilmiyorum, bakalım ya. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Yani umutsuz olmamak gerek.
An ally has slain the turtle.
Nitekim Ulu Önder'in söylediği gibi umutsuz durumlar yoktur. Umutsuz insanlar vardır. Biz hiçbir zaman umudumuzu hiçbir halükarda yitirmeyeceğiz.
Ally has been slain.
No case too small for Officer Layla.
Yalnız çok çabuk gitti farm ya. Böyle kuleyi de zorlar.
Killing spree.
Tamam, bana çok zarar veremedi. Geride kalmaya devam edeceğim takımım gelesiye kadar.
I joined Saber for a reason.
Ling de bana oynamadı şu ana kadar. Bizim açımızdan iyi haber. Onu ultiledim mi? Ama gitti o çoktan, değil mi?
They have the right to remain silent.
Şu farmı alalım. Sonra tekrardan çıkalım. <clears throat>
Let's put the energy gun to the test.
Eğer buraya gelirse onu kesebilirim diye düşünüyorum. Üzerinde... Oo! Sürat botu.
They picked the wrong fight. Energy blast!
Fiske mi attı? Evet, fiske atmış.
Too small for Officer Layla.
You have slain an enemy.
Çok güzel. Çok güzel oynadık burayı. Yalnız
Have been slain.
ona yapabileceğim bir şey yoktu artık. Yani kuantum yükünü kullanıp hızlı alamazdım. Maalesef. Ama olsun. Ormancıya karşılık ADC. Lane'de düşmedik çok fazla. Aldılar ama. O farmda da iyiyim ben. 4K.
Let's loosen up a bit.
Beni biraz desteklerlerse bu oyunu taşıyabilirim diye düşünüyorum.
Is under attack.
Şunu alayım. Çok teşekkürler. Devam. Farm atacağız durmadan. Biraz moralim yerine geldi açıkçası. Ver bana bir Haas pençesi.
Initiate retreat. Okay.
Fugitive? Yeah, momentarily.
Bir diyarmışız. <clears throat> Güzel. Ling burada.
Let's put the energy gun to the test.
Senin ne işin var burada ya?
Wake up.
Bak eşeğe bak, yukarıdan gelmiş, lane'ini satmış da beni kesmek için. <clears throat> Kesebildiniz mi onu? Güzel kestiler. Son anda kestiler ama. Ha, 1'e 3 takas.
Watch out. My ammo has piercing eyes.
Bizim açımızdan hala iyi. Farmda en yukarıdayım. Ama Granger da kasıyor. Bir hal çaresine bakacağız. Oyun uzuyor. Şimdi fiskem var. Normalde bu şekilde açılmamam lazım ama bu farmı istiyorum. Farmdan düşmek istemiyorum. Bunları alacağım. Bundan sonra şurayı da alacağım. Böyle yukarıya doğru şuraya girdim mi? Mid mi gidiyor bizim? Mid gidiyor, evet.
Our turret has been destroyed.
Watch out. My ammo has piercing eyes.
Neyse, ultimizi boşa kullanmayalım.
This is the price you pay.
Şöyle vursam.
Our turret has been destroyed.
Oraya devam etmemelisin.
Lucky Evercube.
Farm atalım biraz. Farm atalım. Hasara ihtiyacımız var. İtem bitirmeye ihtiyacımız var. İtem bitirdikçe, seviye aldıkça ya orada dümdüz fight atmayın işte.
They picked the wrong fight.
Evet, burası da tamam.
Yeah, momentarily.
Hocam Allah aşkına sur verme, oyna. Lütfen rica ediyorum, oyna. Bir şey kaybetmiş değilsin.
Your team destroyed a turret.
Evet, adamlar toplu oynuyor.
No case too small for Officer. Let's put the energy gun to the test.
Hasarımı tahmin edemedi. Şunları alsam. Şuradan bir Q alsam.
Let's loosen up a bit.
You have slain an enemy.
Çıktım. Paquito buradaymış ya, göremedim. Burada devam. Buradan daha fazlası gelmez benden. Çıkıyorum. Ultim de yok zaten. Oraya destek veremem. Gideyim yukarıya iteyim.
Enemy has been slain.
Ama yok. Yukarıya değil, Lord'a. Gel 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 gel, Lord alalım. Lord alalım hocam.
Target in sight. Layla taking the lead.
Launch attack. Okay.
Bana destek var mı?
Let's put the energy gun to the test.
Hı? Yok mu? Cyclops dostum, çık oradan. Çık da şuradan Lord'u alalım bak, tertemiz.
Get through me.
Güzel, sesli kaldı.
They have this the price to pay.
Evet, o da bende kaldı. Takım rap değil, sen kötüsün.
I joined Saber for a reason.
Kusura bakma. Böyle bir Granger oynamak yok yani. Geleyim. Şuradan açılmamam lazım normalde ya. Paquito beni kolluyor. Onun için çok kolay lokmayım. Ne yapıyorsun oğlum?
Fugitive?
Beni mi çekeceksin?
Yeah, momentarily.
Xavier fiske verdi. Şuradan şöyle kuleyi açsak. Çaktırmadan.
Let's loosen up a bit.
Your team destroyed a turret. Has been slain.
Devam etmeyelim. Ne var bunda? Karga almış.
Your team destroyed a turret.
They picked the wrong fight.
Güzel, güzel, güzel. Kaotik de bitti. 13 seviyede oldum. 12'de biliyorsunuz.
Initiate retreat. Okay.
Ama ben bir kargı mı alsam?
No case too small for Officer Layla.
Geldiği gibi öldü ya. <laughs> Geldiği gibi öldü eleman.
They have the right to remain silent.
Durumumuz güzel. Umutsuzluk tercih edeceğim.
Want the Evercube? You'll To get through me. Enemy last.
Şöyle bir darlama ultisi.
Ally has been slain.
Öldü o. Ulti gelecek. Ulti gelecek. Kaç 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 kaç. Kaç, ben gidiyorum. Buranın devamı Los.
I joined Saber for a reason.
<clears throat> Zorlama, geri çekil. Zorlama bak. Zorlama, öleceksiniz.
Target in
İşte bundan bahsediyorum. Arkadaşlar, zorlama işte. Zorlama. Çık Lord'u bekleyelim. Çık da Lord'u bekleyelim.
Our turret is under attack.
Satarız. Neden acaba? Ya böyle şuursuzca oyun olmaz.
Beware of gather for team fight.
Zorla yani gidip orada adamlarda Granger var, Xavier var. Orada yani kule altı zorlamanın, darlamanın ne anlamı var? Ne manası var Allah aşkına ya?
This is the price you pay.
You have slain an enemy.
Güzel, Belerick düştü.
They picked the wrong fight.
Şuradan bir yerden bir şey tutturabilirsem o Granger'ı parçalarım şu an. Yalnız ben bir doğa rüzgarı alsam çok daha iyiydi.
Watch out. My ammo has piercing eyes.
Gather up the Lord. Okay.
Aynen, Lord alalım.
They have the right to remain silent.
Understood.
1300 1300 vuruyoruz. Ling nerede?
Slain Lord.
Cyclops. Kardeşim.
Target in sight.
Öldün bir de orada.
Layla taking the lead.
Yani elimizle veriyoruz şu an maçı. Lord çaldırıyorsunuz bizi. Gelsen şurada da 2 dakika dursan, Ling'e bir U atsan zaten adam ulti basacak. Ondan sonra ben keseceğim onu. Tamam mı? Pençen olmasa bile çok basit bir şekilde onu düşürebilirim yani.
I joined Saber for a reason.
Kaçıyorum ben. Paquito üstüme fiske ulti atabilir.
No case too small for
Lord burada. Lord'a gelen yok. Paquito geliyor.
You have slain an enemy.
Güzel. O da düştü.
Under attack.
<clears throat> Evet. Şimdi bizim devrimiz başladı arkadaşlar. Full item olduk.
Turret is under attack.
Şimdi bizim devrimiz başladı.
Yeah, momentarily.
O da düştü.
Is under attack.
Beni destekleyin. Beni destekleyin. Taşıyacağım size bu maçı. Yeter ki destekleyin ya.
I
Fiskem yok ama şimdi ne yapabilirim ben? Ayakkabıyı satsam yerine doğa rüzgarı alsam.
want the Evercube? You'll have to get through me.
Şunu şurada bırakayım.
Let's put the energy gun to the test. Fugitives? Yeah, momentarily.
Çok yavaş olacağım ama bu sefer de işte. Hadi. Biter misin artık?
They picked the wrong fight.
Kaçtım. İyi ki devam etmedi.
Target in sight. Layla taking the lead.
Can doldurup geliyorum. Güzel.
This is the price you pay.
137 can. Gelirler mi buraya? Gelirlerse üçünü de keserim.
No case too small for Officer Layla. Fugitives? Yeah, momentarily.
Görüş vermeyelim biraz. Çok yavaşız ama ya. Çok yavaşız. Yani arada kaldığımız an ölürüz. Neyse ki fiske geldi.
Target in sight. Layla taking the lead.
Uzaktan vuruyoruz bu arada, hasarımız da. Yani Granger falan filan hiçbir şey bizi tutamaz şu an.
No case too small for Officer Layla.
Ne Ling ne Granger. Düz vuruşlarla keseriz sadece. Herhangi bir skill kullanmadan. Çok güçlüyüz. Aa, Cyclops düştü yine. Devam etme, sal bunu.
Watch out.
152 can yine.
My ammo has piercing eyes.
Çok güzel. O da düştü. Ben bunu dövüyorum. Aa, sattı. Lan.
Last enemy.
Initiate retreat.
Ya bir Ling zaten ulti kullandı arkadaşlar. Değil mi? Güzel. Bende kaldı. <clears throat>
Well played.
Ling de zaten yukarıdaymış. Risk aldım ama almam gerekiyordu.
Fugitive?
Çünkü yani başka türlü Cyclops'un Lord'a gireceği yok.
Yeah, momentarily.
Ne yapacağız şimdi?
No case too small for Officer Layla.
Evet. Destekle beni. Ama destekle işte beni ya. Ya geç önüme. Zorla oyun satıyorsunuz ya. Şu Cyclops'a baksana. Ne yapıyorsun sen tek başına orada? Bu kadar kötü olmayın ya. Bu kadar kötü olmayın ya. Bu takımla olmaz diyor bak bir de. Önümde dursan yeter zaten, ben gerisini halledeceğim. Tutabilir miyiz?
Put the energy gun to the test.
Tutmanız lazım. Tutman lazım.
Target in sight. Layla taking the lead.
Our base is under attack.
This is the price you pay.
Güzel, o düştü.
My ammo has a piercing eye.
Güzel, o da düştü. Biz kullandık ama. Çok yavaşım, çok yavaşım.
Let's put the energy gun to the test. No case too small for Officer Layla.
Şimdi Ling bana gelemez diye düşünüyorum. Bir şu kalmıştı, onu da alalım.
They have the right to remain silent.
Bunlar da bilerek yere atıyorlar ya. Şu takım kombomuzu görmüyorlar da.
I am a leader for a reason. Energy blast! Watch out. My ammo has Piercing eye.
Gather up the Lord! Understood.
Bunu satacağız dostlar. Bunun yerine bir ölümsüzlük alacağız.
Let's loosen up a bit.
Şunu şeyde bekletelim. Üzerimize oynadıkları takdirde. Hah şöyle ya. Bu kadar basit oğlum.
Lucky Evercube.
Siz zorlaştırıyorsunuz oyunu. Bak ben arkadan vuruyorum. Değil mi?
This is the price you pay.
İyi, yaşamazlar yani.
I handle saber for a reason.
Bizim takım, bizim şeyimiz de güçlü. Yazmayacaksın, oynayacaksın. Ben zaten vuracağım yani, sen rahat.
Fugitive? Yeah, momentarily.
İşte bu kadar ya.
Destroyed a turret.
Minyon falan var mı?
Layla taking the lead.
Bitti bu kadar. Bu kadar abi. <clears throat> Late'e kalmış oyun zaten.
Victory!
Elimde Layla var yani. Elbette ki beni desteklemen gerekiyor. Başka ne yapacaksın? %25 hasar vurmuşuz. 97K. Lane'e fazla gelmediler. Bu benim açımdan kasılmamda çok etkili oldu. Oyun da late'e kaldı. Görevimizi yaptık. Atakladık, demişledik, geriledik arkadaşlar. Böyle bir maçtı. Kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.